وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Katil İsrail kadın çocuk demeden zulmünü sürdürüyor. Her geçen gün masum canlar hayattan kopartılıyor.
ربنا يصبرك يا نعمة، ربنا يصبرك.
on iki Mayıs Pazar Anneler Günü kutlanacak. Acı ve gözyaşının kol gezdiği Gazze'deki anneler bugünü kutlayabilecek mi? AK Parti Konya İl Kadın Kolları Başkanlığı Gazze'li kadınlara destek için bir araya geldi.
Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyor. Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazze'li anneler ise cesetleri teşhis edilebilsin diye çocuklarının kollarına isim yazıyor.
Kültür Park'ta düzenlenen basın açıklamasına çok sayıda kadın katıldı.
Filistin Sağlık Bakanlığı'nın beş Mayıs'ta yaptığı açıklamaya göre İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda otuz dört bin altı yüz seksen üç kişi öldü, yetmiş sekiz bin on sekiz kişi yaralandı.
AK Parti Konya İl Kadın Kolları Başkanı Esra Doğan Candan, yedi Ekim'den bu yana Gazze'de dokuz bin kadının hayatını kaybettiğini ifade etti.
Gazze'de dokuz bin kadın öldü. Günde ortalama altmış üç kadın hala ölüyor ve bunların otuz yedisi ise anne. Kayıp ve akıbeti bilinmeyen kadınların sayısı iki bin yüz.
Candan, anneler bitmeden bu direniş bitmez dedi ve ekledi.
Bu zulüm daha ne kadar sürecek? Yeter artık İsrail. Ellerini sivillerin, annelerin, çocukların üzerinden çek.